Şu hale bak ya. La oğlum bunların içinde bir akıllı sen misin ya? Bunlar mal, bunlar enayi. Bir akıllı sensin değil mi kazandın? Ben demedim mi size ben bu hafta maç yapmıyorum hepiniz puan kaybedin diye? He? Adamlar bak efendi gibi puan kaybetmiş, berabere kalmış. Sen hemen kazanıyorsun. Hiç yakıştıramadım sana. Teessüf ederim yani. Kazandım. Kazandım ama nasıl kazandım? Görmedin mi? Göz zoruyla kazandım yine. Ulan bu takıma ne oldu ben anlamadım ya. İçinizden biri var ya. Kesin nazar etti bana. Hangi ulan sen var ya kesin sen nazar ettin ha. Ben niye nazar edeyim lan? Zaten takım mala bağladı. Avrupa'da gelen geçen koyuyor. Yetmez gibi bir de ligde puan kaybetmeye başladım. Adam gelmiş bana nazar ettin diyor ya. Vallahi kim kime nazar etti bilmiyorum ama bana kesin birisi berabere kalma büyüsü yaptı ya. Kesin bak ya. Ya bir takım 7 maçın 6'sında berabere kalır mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Bir de bana dalga geçer gibi diyorlar ki namağlup diyorlar. Lan her beraberlik benim için mağlubiyet zaten. Olsun olsun böyle iyi. Sen böyle devam et. Hem beraberlik iyidir oğlum. Ne kendin üzülüyorsun ne rakibi üzüyorsun. Hem kazanıp ne yapacaksın? He? Şampiyon mu olacaksın yani? Bu sene senden bir cacık olmaz. O yüzden kazanıp da ayak bağı olma bize. Gerçi bu sezon yine biz şununla yarışacağız gibime geliyor ama neyse. Hayır bir de bu bay yüzünden fark yine 6 oldu. Lan ben kapatıyorum farkı, durduk yere fark açılıyor ya. Senle ben yarışacaksak kazanan ben olurum kesin. Son 2 senede olduğu gibi. Ama önce şu oyunu bir düzeltmem lazım. Takımda hep bir acaba var ya. Hep bir panik var. Şimdi gol yiyeceğim. Şimdi gol yiyeceğiz. Dakika 90 olmuş. Normal şartlarda benim önde basmam gerekirken, rakibin kapanması gerekirken tam tersi oluyor lan ne hikmetse. Rakip bana basıyor, ben kapanıyorum ya. Koskoca Galatasaray kendi evinde kapanır mı ya? Sanki Real Madrid'de falan oynuyorum ha. Kapanır. Bak ben kapandım bizim Van Bronckhorst sayesinde. Sezon başı 3 atan 5 atan Beşiktaş şimdi penaltıdan anca gol atıyor ya. Ya ben son dakikalarda var ya rakip gol atmasın diye artık dua ediyorum ya. Bu takım ya milli arada toparlanacak ya da bu Van Bronckhorst hoca bavulunu toplayıp gidecek. Başka çaresi yok. Bunun hocası Okan da gidecek, Okan. Görmediniz mi yine son dakika etekleri tutuşuyordu. Hakeme rezilsiniz falan diyordu. Ulan asıl rezil sizsiniz be. Mertens adama dirsek atar, kırmızı kart görmez. Son dakika olmayan penaltı isterler. Bunun hocası olmayan şeylerle kendi suçunu örtmeye çalışıyor. Benim hocam senin de kocan benim Okan hocam. Bak dünya yıldız hoca getirdin. Üçlük etti gönderdi. Herkes hata yapar. O da yapıyor. Ama bak hala lider. <laughs> Bizim Şenol Güneş de sözde filozof. Artık yaşlanmış, maç kazanamıyor. Sürekli berabere berabere. Bir gün çıkıp diyecek ki elbet bir gün kazanırız be diye bekliyorum yani. <laughs> Ulan ilk defa milli ara geldi diye seviniyorum he. Bir maç daha puan kaybetsem takım yangın yere dönecekti. O yüzden bu milli ara tam zamanına geldi valla. Aynen öyle. Bak ben bu hafta kazandım ama oyun olarak hala bok gibi oynuyorum. O yüzden bu milli ara çok iyi geldi valla. Hem bizimkiler de biraz kendine gelmiş olur. Bak Osimhen Bizim Osimhen takımı canlandırıyormuş ya. İnşallah o da bir an önce iyileşir. Bizimkiler ne yaparsa yapsın şu milli arada şu beraberlik işini çözsün bak. Artık vallahi midem bulanıyor ya. Bak ben kimseye benim maçım ne olur diye soramıyorum ya. Adamlar direkt berabere kalırsın diyor çünkü. Benim zaten bu hafta maçım yoktu. Bir de üstüne milli ara geldi. Mis gibi dinleniyorum valla. Zaten dinlenmem lazım. Milli aradan sonra ligin en iyi takımı Samsunspor'la oynayacağım deplasmanda. Adamlar bu sene var ya fişek gibi vallahi. He. He vallahi helal olsun. O zaman lideriniz olarak söylüyorum. Yağdı yağmur, çaktı şimşek. Hadi biz de gidelim. <laughs>